Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Ankara Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum. Instagram üzerinden sağlıklı yaşama dair paylaşımlar yapıyorum ve sağlıklı tarifler paylaşıyorum. Tarifleri video şeklinde YouTube kanalım aracılığıyla yayınlayacağım. Instagram hesabımın linkini açıklamaya bırakıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü tarifimiz chia tohumlu poğaça. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı siyez unu, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar chia tohumu, ayrıca da üstüne chia tohumu dökeceğiz. iki yemek kaşığı kadar yoğurt, yarım çay kaşığı tuz ve bir adet yumurta sarısını üzerine süreceğiz. Malzemelerimizi koyarken bir yandan chia tohumunun faydalarından da bahsedelim. Chia tohumunun omega üç, lif, protein içeriği oldukça yüksek. Bunun dışında bitkisel protein kaynağı olması bizim için önemli. yüz gramı on altı buçuk kadar gram kadar protein içeriyor. Kalp ve sinir sistemini destekliyor. Bunun dışında kemik ve kasların güçlenmesi üzerine etkili. Lif içeriğiyle bağırsak sağlığımız üzerine olumlu etkisi var. Tok kalmamızı sağlıyor yine aynı şekilde lif içeriğiyle. Bu yüzden diyetlerimiz için önemli bir bileşen olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında da yağ, yüksek yağ içeriği sebebiyle miktara dikkat etmek lazım. Günde bir yemek kaşığından fazla tüketmemeye çalışalım. Şimdi malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Şimdi karışımımızı yuvarlayacağız ve tepsiye dizeceğiz. Şimdi üzerine yumurtanın sarısından sürüyoruz. Üzerine chia tohumu döküyoruz. seksen derecede yirmi dakika boyunca pişiriyoruz. Chia tohumlu poğaçamız hazır. Bir tanesi yüz otuz kalori. Ara öğünlerimizde ya da kahvaltılarımızda afiyetle tüketebiliriz. Afiyet olsun.